Amin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrata a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Allahümme ekthuru mâlehu ve veleduhu ve barik lehu fîmâ a'taytehu. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zî zer'in inde beytikel muharrami Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nâsi tehvî ileyhim varzukhum mine's-semerâti leallehum yeşkurûn. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rabbi, Peygamberimizin sünneti seniyesine uyarak yavrusu Ahmet Doruk Aydoğan'ı sünnet ettiren bu kardeşimizin amelini makbul, günahlarını mağfur eyle. Bu güzel sünnetin icrasını ve her hayırlı işini başarılı ile tamamlanan erdir. Evladını kendisine, ailesine, yakınlarına, milletine, insanlığa, dine, diyanete hayırlı, faydalı eyle. Salih evlat olarak yetişmelerine yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sünneti gerçekleştirilen Ahmet Doruk Aydoğan yavrumuza dünyada acı, elem ve ızdırap çektirme. Varsa ağrı ve elemlerini dindir. Onu lütfunla ve merhametinle sevindir. Mesrur eyle. Sünnet olan evladımızı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in nurlu ve kutlu yolundan ayırma. Onu yüce ahlakından nasiplenerek İslam ahlakıyla yetişmesini nasip eyle. Sünnet-i seniyeyi anlayarak idrak etmeyi, imanı kamil ile şereflenerek dini gayret üzere bulunmayı lütfeyle. Cümlemizin yavrularını Kur'an ve sünnetin ışığından, feyzinden hissedar eyle. Neslimizi imana ve Kur'an'a hadim eyle. Ya Rabbi, bu meclisi mübarekeyi hayırlı, mübarek eyle. Bu vesileyle bir araya gelişimizi fırsat bilip bizden Fatiha bekleyen bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bu kardeşimiz gibi sünnet olma yaşına gelmiş, maddi, manevi sıkıntılarından dolayı bu fırsatları bulamayan bütün kardeşlerimize de bu fırsat ve imkanı nasip eyle. Ya Rabbi, kardeşlerimize yavrularının bu güzel günlerini gördükleri gibi daha nice mürüvvetlerini görmeyi kendilerine nasip eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.